Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'ın kurşun ve çinko kaynakları sömürülüyor. Çin, Asya'nın en büyük, dünyanın ise altıncı büyük rezervine sahip olan Doğu Türkistan'ın Hoten'deki Hoşavyön kurşun ve çinko madeninden büyük miktarlarda kurşun ve çinko kaynaklarını Çin'in iç bölgelerine nakletmeyi hızlandırdığı öğrenildi. Çin Propaganda Ajansı Tanrıdağ ağına göre bu yılın Ağustos ayında Karakurum dağlarının derinliklerinde yirmi bir milyon tondan fazla kurşun ve çinko rezervine sahip olan Hoten'deki Hoşavyön kurşun ve çinko madeninin çıkarılması işlemlerinin hızlandırıldığı ve Çinli şirketler şu ana kadar altı yüz bin tondan fazla kurşun ve çinko kaynağının Çin eyaletlerine transferlerini sürdürdüğü bildirildi. Çin rejimi on altı Ocak iki bin yirmi üçte Hoşavyön kurşun ve çinko madeninin arama ve çıkarma hakları da dahil olmak üzere Doğu Türkistan'daki birçok madenin kullanımı ve geliştirme haklarını sözde Xinjiang menşeli Çinli şirketlere açık arttırmaya satmıştı. Bölgedeki madenler dünya standartlarındaki kurşun ve çinko maden kuşağının önemli bir parçası olma özelliği ve aynı zamanda Doğu Türkistan'da bulunan en kaliteli, en büyük kurşun ve çinko cevheri rezervlerinden sadece biri. Çin basınında çıkan haberlere göre Çin Jeoloji Dairesi'nin bu madenlerin Doğu Türkistan'daki önemli madencilik sonuçlarından biri olduğunu itiraf ederken, bu devasa kaynağın iki bin on bir yılında keşfedildiği ileri sürülüyor. Bilgilere göre iki bin yirmi üçün başında Doğu Türkistan'daki Çinli şirketlerden Xinkuang Group, Hoşavyön kurşun ve çinko madeninin arama haklarını yirmi beş milyon yuan karşılığında satın aldı. Şirket ayrıca bu projeye jeolojik araştırma kalemi için on sekiz milyon yuandan fazla yatırım yaptı ve yaklaşık beş bin yedi yüz metre derinlikte sondaj çalışmaları başlattı. Yeni keşfedilen rezervlerle birlikte madenin kurşun ve çinko rezervleri ise yirmi bir milyon tonun üzerinde olduğu ifade ediliyor. Çin haber ağına göre iki bin yirmi üç yılında bölgedeki maden hakları satışının sayısı ve geliri rekor seviyeye ulaştı ve yüz seksen dört maden arama hakkı ücret karşılığında devredildi. Bu iki bin yirmi iki yılına göre yüzde doksan dörtlük bir artış anlamına geliyor.
Çin, iki bin yirmi dört yılından bu yana bölgedeki madencilik haklarının transferlerini arttırıyor. Ocak ayından Mayıs ayına kadar elli bir bölgede işletme ve devriye hakkı satıldı. Yetkililer ayrıca bu yılın Haziran ayından Aralık ayına kadar özellikle de güneydeki madenlerde bir dizi petrol ve doğal gaz, kömür, lityum, bakır, demir, altın, potas ve diğer önemli madenleri satmayı planlıyor. Ancak şu bir gerçek ki Doğu Türkistan'ın tüm maden kaynakları Çin hükümeti tarafından doğrudan Çin eyaletlerine aktarılmış, Uygurlar ve bölgedeki diğer yerel halklar bundan faydalanamamaktadır. Doğu Türkistan, Çin'in en büyük yoksul bölgesi unvanıyla damgalanmış ve halkı yoksullukla mücadele bahanesiyle ucuz işgücü olarak köle işçiliğe zorlanıyor. Gözlemciler, Çinli işgalcilerin Doğu Türkistan halkına yönelik sistematik soykırım politikası yürüttüğünü ve aynı zamanda da Doğu Türkistan'dan çıkan kaynakları talan ettiklerini, asıl sahipleri olan Doğu Türkistan halkının kullanım haklarını gasp ettiklerini söylüyor. Dünyanın en büyük enerji tüketicisi olan Çin, bin dokuz yüz kırk dokuz yılından beri işgal ettiği Doğu Türkistan'dan petrol, gazın yanı sıra altın, platin, gümüş, uranyum ve kömür gibi yüz otuz sekiz çeşit doğal kaynakları yağmalıyor. Artı Çin'in yüzde kırk enerji talebini karşılayan bölgede tüm kaliteli pamuklarıyla dünyanın beşte biri, Çin'in ise yüzde seksen ihtiyacını gideriyor. Bölge halkını yoksul ve geride bırakarak köleliğe zorlayan Çinli otoriter rejim, gelinen noktada ise küresel çapta boykotla karşı karşıya.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.